Ya bu arada konunun dışında hocamla başlayalım da
Ardından size geleceğim. Evet, çünkü
Yo yo, sizle başlayalım, ben devam edeyim.
ben Sayın Perinçek'e, Sayın Perinçek'le ilgili bir şey söyleyeceğim.
ya aslında
Ben de bir, bir şey söylemek istiyorum.
Ben C H P'ye bir eleştiri yöneltmek istiyorum.
tam bu konuyu size soracağım ama evet. Efendim?
C H P'ye çok net bir eleştiri yöneltmek istiyorum.
Nereye? Pardon?
C H P, evet.
C H P'ye. Hı hı.
Sayın Perinçek'le ve partisiyle ittifak senelerdir yapmamalarına inanamıyorum. Yani öyle lütufen değil. Asaleten masaya oturup hani gel hadi sen de gel değil. İnanamıyorum. Çünkü neden? Oy potansiyeli var. Efendim sadece seçmeni barajı geçemeyecek diye eksiliyor. Onun için bir gözüküyor, bir buçuk gözüküyor. Oysa ki daha fazla potansiyeli var. Buna inanamıyorum. Bunu bir dipnot
E bir soralım.
E, C H
olarak düşmek
E bir
P
istedim.
dakika. E
Cumhurbaşkanlığı
Kendisi ne der bilmiyorum.
şimdi bir dakika.
seçiminde verdi biliyorsunuz.
Bir dakika burada.
Efendim?
C H P'liler oy verdi Perinçek'e.
Bir saniye. Sayın Perinçek.
İmza verdiler.
Sayın Perinçek, Sayın Bayrakçı'nın... Ha, bir dakika.
Duydu mu acaba söylediğimi?
Duydunuz değil mi Sayın Bayrakçı'nın söylediklerini?
Tabii. Tabii tabii efendim.
Buyurun, ne düşünüyorsunuz bu konuda o zaman? Sayın Bayrakçı'nın söylemleri.
E, Sayın Bayrakçı hakikati söylüyor. Biz Türkiye'nin geleceğinde e, yönetimde olacağız, göreceksiniz. Çünkü e, bizim zamanımız vardı, o zaman geldi. Şimdi Türkiye'nin iki büyük meselesi var. Biri üretim devrimidir. Diğeri de vatan bütünlüğünü tamamlamak, terörü bitirmek. Bütün buralarda e, Türkiye'nin önüne bir bir gelen siyasetlerin, stratejilerin, programların üreticisi e, Vatan Partisi'dir. Onun için biz önümüzdeki dönem mutlaka üreticilerin milli hükümeti diyebileceğimiz bir yönetimde bulunacağız. O Türkiye'nin önündeki e, Allah'ın emri diyelim.